Evet, yine en çok satanlarımızdan Liza elbisemizin bu sefer kırmızısı geldi. Kına gecesi olan kızlarım, aynı zamanda kırmızı abiye arayanlar, gerçekten çok şık saten bir kırmızı abiyemiz geldi. Hemen şöyle bir yakından detaylarına bakalım. Ürünümüz yine bizim likralı güzel ipek saten kumaşımızdandır. Ürünün boyu omuzdan itibaren 159 santim, 1.80'e kadar olan bayanlarım rahatlıkla tercih edebilirler. Benim üzerimdeki small bedendir. Kalıplarımız gayet rahattır. Kendi bedeninizi sipariş verebilirsiniz. Göğüs kısmına gelecek olursak bir tık şuradan böyle bir şeyle tutturabilirsiniz. İğne bile olabilir yani. Arka kısmı da hemen böyle düz gelmektedir. Yandan şuradan bir fermuar detayımız bulunmaktadır. Large beden 40-42 giyen bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayabilecektir. Biliyorsunuz bayram dolayısıyla ücretsiz kargo kampanyamız var. Fiyatımız sadece 639 TL'dir. Satın almanız için linkinizi bıraktım aşağıya.